Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Horrific Housing oynayacağız ama ondan öncesinde bir şey söylemek istiyorum. Şuradan yorumlara geliyorum. Bu arkadaşı e, kim bilmiyorum, yabancı. Ona çok teşekkür ediyorum. E, yani bu kadar. Kanalıma abone olun. Görüyorsunuz. Buradan abone olursunuz. Bildirimleri de açın. Tamam. Okey. Neyse videoya geçelim. Ee, bugün sizlerle beraber Horrific Housing oynayacağız. O arkadaş kim? Ondan çok teşekkür ediyorum. Ee, neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum ama yine de sağ olsun. Kanalına gidip abone olun. <laughs> Bu zaten az kişi. Kanalıma abone olun. Video YouTube'da yeni olduğum için biraz heyecanlı. Neyse oynayalım. Ya sen sen var ya sen Allah'ım ya. Abi lan buraya niye giremiyorum ben? Heh. Arkadaşlar beş yüz abone de yeni elli abone de üç mü? dört adet maymun çekilişimiz var. Adam ya bak nasıl olmuyor, nasıl olmuyor? Bizim arkadaş geliyor böyle olmuyor diyor. Aa, açıldı. Açıldı mı? Aa, böyle açıldı. Allah'ım ya. Ha? Aa, burada bir şey yapmıyorsunuz zaten. Neyse oyun başlayınca geliyorum. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar geri geldik. Ee, Horrific Housing'e devam ediyoruz. Anam. Ya ama böyle de olmaz ki kardeş. Haksızlık değil mi ya? O insan kulesi. Ben şuradan devam. Evet geri döndüm. Ben az önce buraya girdim ya. Videoda değildim. Geri buranın içine girdim. Evet.
Bak burayı da buluyorsun. Buradan buraya da. Yeah, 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 yeah. Güzel bir mikrofon almayı düşünüyorum. İnşallah alacağım. Böyle bir milyon dolar. Puh, oha. Tavşan yumurtası. Tavşan, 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 tavşan. Ana. Birader yumurtanı alabilir miyim? Birader. Ben Pascal'ıyım. Real nigga. Ben buraya gider miyim? Gidemem. Aa! Aa! Saate de gelelim. Aa çok iyi. Undertale geldi. <laughs> De. Kuşlar cıvıl cıvıl çiçekler açıyor. Böyle böyle günlerde günlerde senin gibileri hayatta kalma şansı yoktur mu? Allah! Anam! Aa, ölüyorum! Hayır! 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 Aga be, keşke kasabada olsam. O Spidey. Spiderman, Spa... Evet. Okay. Spiderman, Spiderman. Neyse söylemeyeyim. Bak buradan aşağı düşeceğim. Ana zıpladım. El kafam. Kafam size bir şey diyeceğim. Bu videoya çok iyi. Evet arkadaşlar geri geldik. Devam edelim.
X X A. İn. Ya. Allah. İçinde ne var lan bunun? Bir şey yok mu? İçi boş. Peki sandık. Dance dance to to to. Yaşıyorum bekle. Yanıyorum. Abi yanıyorum. Aa. Ha, doğru. Vampir el. Elf diyor Nikola. Ana Minecraft. Minecraft her yerde. Saçma. Kanka ben Horrific Housing'de az kaldı kanka. Biraz sabretmem mi? Ay düşürdüm. Allah Allah Allah. Son bir kere. Thanos. Geber. Thanos adam yanıyor ya. <laughs> Beleş free cash. Benim evim lan bura. I'm a baker well. I'm a... Thanos'un yanında seni hatta. Çıkış nere? Thanos Allah belanı versin. Bu sezon. E bu ne üstteki? Çizgi ne? Ha, adam. Öleceksek böyle ölürüz. Öldük. Videonun son bir dakikası. Son bir dakikada konuşalım ya. Sohbet edelim. E ne yapıyoruz? Aa, çok kasıyor. Anam bilgisayar hayvan gibi kasıyor. Dur. Ne oluyor lan bir şey. Oh my god. Tam son bin dakika. Kasma oyun. Ha. O e, ya bir Arkadaşlar videomu beğendiğiniz için yaklaş direkt şöyle. Arkadaşlar videomu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenin lan işte. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.